Türkmenler, bugünkü Kuzey Afganistan'a ilk defa Göktürkler zamanında geldiler. Ancak onların bu bölgeye toplu olarak yerleştikleri dönem Gazneli ve Selçuklu dönemidir. Göçebe Türkmen oymakları bin yılından itibaren bugünkü Afganistan'la Orta Asya arasında sınırı oluşturan Ceyhun veya bugünkü adıyla Amuderya Irmağı'nın her iki tarafına yerleşmeye başlamış, sürüleri için hayati önem taşıyan meraların ve otlakların durumuna göre ırmağın iki yakasında da sürekli yer değiştirmiştir. Afganistanlı Türkmenler, tarih bilinci yüksek bir toplumdur. Türkmen tarihinin eski şanlı günleri nesilden nesile aktarılarak hafızalarda canlı tutulmuştur.